Hayır, hiç bunda şey yok çünkü neden biliyor musun bak? Nedenini sana söyleyeyim. Dur şöyle çeksem daha güzel. Evet. Nedenini sana söyleyeyim mi? Çünkü zaten bunun özelliği o. Çok pratik olması. Arkadaşlar merhaba merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Elif şimdi endişe ediyor. Acaba ben bunu kendim yapabilecek miyim? Kesinlikle bence kendin çok rahat yapacaksın. Çünkü bunun zaten özelliği o. Çok pratik olması. Çok pratik bir şekilde yapılabiliyor olması. Bir de hepsinin özelliği, biz ne yaptığımızı anlatmadık ki. <laughs> Arkadaşlar bizim bir arkadaşımız bize önerdi böyle milkshake challenge yapın diye. Biz de gittik bunları bulduk. Bunlar bizim mutfağın hem puding hem de milkshake olan ürünüymüş. Yani içinde hem puding yapabiliyorsunuz hem de milkshake yapabiliyorsunuz. Değişik değişik böyle çeşitleri var.
Bir tane.
Vanilyalı, çilekli, muzlu, bir de çikolatalı var.
Muz, çikolata.
İşin doğrusu birazcık biz baştan kavga ettik. Kim ne yapacak diye. Elif illa istedi çilekliyi. Lara da istedi vanilyalıyı. Ama ikisini de farklı denemek için ne yapalım biliyor musunuz? Madem böyle challenge yapıyoruz, yarışıyoruz.
Ben milkshake.
Evet, sen milkshake yap.
Tamam.
Tamam. Sen de puding yapacaksın.
Ben puding. Tamam.
Ve olay ne kadar kolay olduğunu beraber göreceğiz. Bak gerçekten çok kolaymış yapması. 12 tane vitamin var yazıyor üzerinde. Yani ne olabilir sizce 12 tane vitamin? O yazıyor arkasında.
C, B3, E, B,
A, C, B3, E, B5, B2, B6. 12 farklı vitamin varmış arkadaşlar. Bilmiyoruz, bakalım deneyeceğiz şimdi. Milkshake'i nasıl yapıyoruz biliyor musun? Gereken tek şey bize sadece süt. Ama sıcak süt değil, dikkat. Soğuk süt. Soğuk süt, bir de 100, yani onu ölçmek için mesela bir çay bardağı. Bir çay bardağı soğuk süt ve şey içinde, milkshake içinde bir tane su bardağı. Ben size su bardağı getireceğim. Bu su bardaklarından, yani normal her yerde kullandığımız su bardaklarından bir tane su bardağı milkshake için kullanacağız. Süt. Bir şeyin içinde onu ama karıştırmanız lazım. Mesela neyin içinde karıştırabiliriz? Kavanozun içinde arkadaşlar. Ben evde kavanoz bulamadım. Geçen gün
Önce süt, sonra bunu tutuyoruz.
evet, onu sonra komple döküyorsun.
Sonra böyle.
Aynen öyle, aynen öyle karıştırıyorsun.
Sonra su.
Tamam.
Su bardağı.
Bunun içine sen eğer milkshake'i sen yapacaksan bunun içine bir su bardağı süt koyuyoruz. Şöyle göz kararı bak. Sana basitliğini ölçmek açısından.
Puding bir çay bardak, milkshake 2 çay bardak.
Evet. Bravo. Milkshake 2 çay bardağı. Yani bir su bardağı oluyor. Aynı. 200 mililitre oluyor. Canım, <laughs> evet canım, bence
Buraya.
Evet, <laughs> bence bana.
sen onu bana ver. Her tarafı ben toplamak istemiyorum. Bunu ben bunun içine... Bir saniye.
Sonra bunu.
Sizce ben bunu bunun içine dökmeden, yere dökmeden dökebilecek miyim? Sürprizine yarışıyoruz. Haydi bismillah.
Hadi, hadi. Ha, sürpriz yok.
Hop! <laughs> Yok arkadaşlar. Beceremedim. Döktüm birazcık altına. Şimdi onun içine döküyoruz şeyi. Hazırladın mı? Onu sen dökebilirsin.
Açıyorum.
Evet, çok basit, açıyorsun oradan. Evet.
Hepsini.
İçindeki evet.
Öyle. Bence tersten şöyle döksen daha güzel bak. Evet böyle. Tamam sen dök. Ben karışmıyorum.
Hepsini.
Evet hepsini döküyorsun. Acele etmiyorsun. Hepsini döküyorsun.
Alina tadına bak.
Alina sen karışmıyorsun. <laughs> Dur dur babacığım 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 acele etme. Hepsini... Aa, ben döktüm her yere. <laughs> Elif acele etme derken ben döktüm her yere. Yok yok dökülmedi. Gerçekten hiç dökülmedi. Acele etme tamam.
Bu kadar yeter.
Çok güzel. Şimdi bunu alabilirsin ya da şöyle koyalım.
Ha şimdi de
Bunu ne yapıyorsun şimdi biliyor musun?
ben kokuna bakacağım.
Evet kokusuna bak.
Çok güzel.
Süper çilek kokusu değil mi? Yani normalde arkadaşlar bunu bir kavanozla falan yapabilirsiniz. Ben bu şişeyi geçen gün bulmuştum markette. Aa, ya tamam ben yapsaydım.
Ha ben istiyorum.
Çok zevkli. Böyle şey barmen gibi. <laughs> Evet barmen gibi öyle.
Ne zaman benim sıra?
<laughs> Seni ama bir de düşersin var ya, düşersen kırılır o, Allah korusun kızım. Otur, otur babacığım otur. Otur, otur da öyle karıştır. Yani öyle bir dakika kadar karıştırıyorsun. O sana tam bir milkshake oluyor. Ondan sonra onu direkt içebiliyorsun. Senin yapacağın şey de çok basit. Ben sana söyleyeyim.
Süt.
Bu kadar. Böyle küçük bir tane şeyin içine. Bu sefer sen ölçüyü neyle yapıyorsun? Çay bardağıyla yapıyorsun.
Puding.
Yani Elif de çay bardağıyla yapabilir.
Puding bir çay bardağı.
Elif iki tane çay bardağı dökmesi gerekiyordu. Onun yerine bir su bardağı döktü. Aynı şey oluyor.
Vanilya güzel kokuyor.
Ben istiyorum kokma.
Evet. Bak bunun içine koyuyorsun sütü Lera.
Evet. Ve bir dakika karışık.
Ondan sonra üzerine onu döküyorsun. Hepsini ama döküyorsun. Hepsini döküyorsun, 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 döküyorsun. Ve ondan sonra sen de karıştırıyorsun.
Bir dakika.
Yani işte yani göz kararı bir dakika kadar. Belki 50 saniye, belki 45 saniye, bir dakika kadar karıştırıyorsun.
Ben kaç dakika artık?
Bence seninki bir dakika olmuştur bile ya.
Benim hazır.
Bence seninki kesin hazır Elif.
Bak baloncuklar artık var.
Bakayım.
Bence benim hazır.
Bakayım. Yani sen Lera yarım dakika falan ancak karıştırdın herhalde. Bir dakika karışmaz. Arkadaşlar eğer bir dakika kadar karıştırırsanız bu şey oluyor. Yani puding oluyor. Evet şimdi bak biraz daha koyulaştı şu anda, görüyor musun? Çok güzel. Tadına bakar mısın? Yer misin? Bak bak bunun en büyük şeyi özelliği ne biliyor musun? Yer misin, içer misin? Çünkü bunların her birisinden hem yiyebilecek bir şey oluyor. Yani puding oluyor. Hem içebilecek bir şey oluyor. Yani milkshake oluyor. Sence yer misin, içer misin Elif?
İçerim.
İçer misin? Sen milkshake'i tercih mi edersin yani? Nasıl?
Güzel.
Gerçekten. Sen vanilyalı yapmıştın değil mi?
Ben içerim.
Ben muzluyu çok merak ediyorum. Elif.
Ben vanilya çok.
Vanilya. Al Elif illa dedi. Ben dedi çocuk kaşığıyla deneyeceğim. Dene, anneninkini de denersin de. Ben sana bir tane şey vereyim. Ne renk vereyim?
Ben pembe.
Pipet vereyim. Al pipetle çek bakalım.
Çabuk pratik.
Çok pratik değil mi? Bir dakikada hazır çünkü.
Puding hazır.
Nasıl?
Çok güzel.
<laughs> Gerçekten merak ettim Elif.
Ben istiyorum bakma.
Şunun içine koysana bakayım. Şunun içine koy. Bir de görüntüsüne bakmak istiyorum ben.
Vanilya.
Güzel.
O rengi de şık. Elif al bakalım. Sen seviyorsun böyle renkleri. Ben sana pipet verdim mi? Al vereyim, bir tane daha pipet vereyim sana. Bu sefer vereyim sana.
Var. Ama
Bence çok güzel ve çabuk.
<laughs> Ve çabuk, o pratik, o hoşuna gitti değil mi? Ben onu çok merak ediyorum. Deneyebilir miyim?
Efendim?
Deneyebilir miyim? Aa, bitti mi?
Affedersin.
Bana? <laughs> Bana o zaman bir tane, bana o zaman bir tane, bana o zaman bir tane çilekli puding yapıyoruz. Çilekli puding yapıyoruz.
Tamam.
El dökeceksin. Gerçekten mi o kadar güzel? Bir bakabilir miyim tadına?
Çok iyi. Milkshake. Aa, yeter babacığım.
Hı hı, süper. Gerçekten süper. Ben milkshake'i daha çok tuttum.
Milkshake güzel ama bence puding daha iyi. Daha güzel.
Gerçekten mi?
Evet.
Ben milkshake.
Bakalım.
Milkshake.
Ben puding.
Ama arkadaşların dediği gibi güzel challenge oldu gerçekten. Arkadaşlar çünkü önermişlerdi. Milkshake challenge yapın. Puding challenge yapın. Bakın. Burada da zaten bak bir dakikada hazırlanır diye yazıyormuş. Bir dakika gördün mü? Bir dakikada hazır olacak diye yazıyormuş. Tamam arkadaşlar, biz çok sevdik. Daha sonra yeniden bunun challenge'ini yapacağız. Kim daha güzel diye. Siz denerseniz siz de yazın bakalım yorumlara. Hangisi daha güzel? Puding mi daha güzel? Milkshake mi daha güzel?
Milkshake.
Yoksa çilekli mi daha güzel?
Puding.
Muzlu mu daha güzel?
Milkshake. Milkshake.
Çikolatalı mı daha güzel?
Milkshake.
Vanilya puding.
Bir de çikolatalısı daha güzel. Bence de milkshake daha güzel. Peki Gülse'ye soralım bakalım. Gülse, sence hangisi daha güzel? Ve yer misin?
İçer.
İçer misin? <laughs> Yer misin?
Puding, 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 puding.
İçer misin? Arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
İçme.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Kocaman öpüyoruz sizi. Görüşmek üzere.
Bye
Bay bay.
Bye bye.
bye.